Evet arkadaşlar, yine sizinleyim. Ee, bugün hani bir karar aldım. League of Legends videosu çekeceğim. Gördüğünüz gibi gelişmişim. Güzel oynuyorum. Ee, ben de oynamak isteyen yorumlarda belirtsin. Ee, hmm, yani <coughs> ilk başta size söyleyeyim, nasıl böyle kapışmalar mı yapayım yoksa ım, öğreteyim mi, onu bir söylerseniz sevinirim. Yani karakterlerimi göstereyim. Ne yapayım, zaten karakteri göstermeye gerek yok. Hani bak, e, buraya e, girip hemen tamam hadi lan. Oturumun, oturumun süresi doldu diyor ya. Of. Sorun yok. Şimdi şampiyonlara giriyorsunuz. Ee, buradan işte bakıyorsunuz mesela e, Jinx'e bakarım. Tabi parayla alınıyor karakterler. Oyundaki parayla. Efsane yetenekler, yeteneklerden burada işte gösterip de bakabiliyorsunuz. Şu tüyolar değil de şu efsane bu Jinx'in nasıl bir şey olduğunu, nereden bulunduğunu falan anlatıyor. Bir şey anlatıyor. Ben genellikle Rengar ve Kha'Zix'i kullanırım. Buradan kendi profilinizi gösteriyorsunuz. Rengar ve Kha'Zix'i kullanırım. Ee, Kha'Zix yok ama e, Rengar ve Kha'Zix'in şeyi hikayesi e, Kha'Zix Rengar'ın gözü, bir gözünü almış. Hikayesi böyle. E, tabi ondan önce olaylar da oluyor. Yani onu okuyabilirsiniz. Güzel bir oyun. E, bilenler, oynayanlar biliyor, biliyor, biliyordur. Yorum atsınlar. Destek çıkın. Yani daha büyük videolar gelebilir. Hani diyeyim, League of Legends videosu çekmemi istiyorsanız hani çekebilirim. Orada bir beğeni ve yorum yeter bana. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Şartlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.